Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asya. Bugün internetten bir tane paket asılımı aldık. Bir tane tablo aldık. Onu şimdi boyayacağız. Size de göster. Arkadaşlar son çok heyecanlıyım. Hadi asalım bakalım. Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi? Bunların özelliği işte numaralarlar. Bunların bak burada mesela numaralar yazıyor ya. Mesela burada bir tane 17 yazıyor. 17'ye basıp böyle 17'yi boyuyoruz. Ama hiç taşırmaya çalışmıyoruz. Ben hiç taşırmak yok.
Bitince nasıl olacak bakalım?
Bitince çok güzel olacak.
Şu fotoğrafı bana göstersene, bitince nasıl olacak?
Bakın arkadaşlar bitince de böyle oluyor. Arkadaşlar benim de fırçalarım var böyle. Şu an ben ilk boyamamı yapsam. Hadi çok heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlıyoruz. İş nerede? Şurada. Çok güzel. Çok iyi. Boya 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 dur. Batır batır batır. Çok iyi abi. Kurumaya da çok birleşik bunlar. Değil mi?
Vallahi bayağı bir zor. İnce iş Asya bunlar.
Bana göre çok basit anne ya.
Evet, Asya arkadaşlarının denizde olduğunu duyunca beni bırakıp denize gitti. Bana kaldı tablo. Yani biraz detaylı bir iş. Detaylı olduğu için ince ince böyle işlemek gerekiyor. Ama ben seviyorum böyle. Bana göre yani çok sevdim. Şu anda tam tamamlanmadığı için çok saçma bir görüntüsü var ama bitince güzel olacağını düşünüyorum. Çok güzel bir model seçtik çünkü. Asya gezegenleri, uzayı çok sevdiği için gezegenlerin olduğu bir tablo seçtik. Bitince şöyle bir göstereyim. Bitince uzay boşluğunda gezegenlerin olduğu bir tablo olacak. Ben de bitmişini merak ediyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asya. Dün sabahtan akşama kadar böyle resim yaptık. Şimdi ikinci gündeyiz. Hadi bakalım yapabileceğiz mi? Evet arkadaşlar. Şimdi 4 numarayı boyayacağım. Şimdi 4 numarayı nasıl boyadığımı size gösteriyorum. Böyle dikkatli dikkatli boyamalısınız.
Boşluk bile bırakmamalısınız. Onu da söyleyeyim. Bakın ne güzel oldu. Öbür 4 numarayı bulalım, onu da boyayalım.
4 numara nerede varmış? Bakalım bakalım bakalım.
Buldum.
Evet, buldu.
İlk önce köşelerinden yapalım ki tasırmayalım.
Evet, önce kenarlardan yapalım değil mi Asya?
Evet ama ben tasırabilirim diye korkuyorum şu an. Ve arkadaşlar size de söyleyeyim, bu kargo bedava ve Trendyol'dan aldık.
<laughs>
Alabilirsiniz onu da yani. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim size.
Söyle.
Bir de hani 4 soğan 4 numarayı boyuyoruz ya. Mesela bu şeyler çok zor. Yalnız başınıza yapmayın. Anneniz babanızı alın falan. 2 veya 3 kişi falan boyayın bu tabloyu.
Biz iki kişi bir günde bu kadar yaptık.
Evet, şimdi ikinci günden buraya yapıyoruz.
İkinci günde.
Bak astronot bile var.
Evet. Renkleri tamamlanınca belli olacak.
Çok güzel.
Tabii tablomuz biraz karışık bir model.
Evet, siz karışık olmayanlardan alabilirsiniz ama bir de son bir şey daha söylemek istiyorum. Kargo bedava, öbürleri paralı olabilir.
<laughs> Ay Asya'cığım çok tatlısın.
Bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi böyle tablolar var ya hani son. Bunlar karışık ve hepsi karışık oluyor. İlk önce siz bence basitlerden başlayın, sonra zorlara gidin. Ve Trendyol'dan alınıyor bunlar. Başka marketlerden de alabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Biz Trendyol'dan aldık. Siz tabii ki başka sitelerden de alabilirsiniz, değil mi?
Tamam, onu diyeceğim.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asya. Bugün tablomuzun bitmiş halini gösteriyoruz. Yani bugün üçüncü de bölümdeyiz. Bazılarını yaptık, bazıları bitti ama bazıları kaldı soğan. Hangileri bitti, hangileri kaldı onu bilmiyoruz. Şimdi burada benim her şeyim yazıyor, okuyabilirsiniz. Bir de bitmiş hali de böyle. Annem bana çok da yardım etti. Değil mi anne?
Evet, ben sana çok yardım ettim. Birlikte yaptık değil mi Asya?
Evet, şunlar.
Ama çok güzel olmadı mı?
Evet, çok güzel oldu.
Bitmişi.
Bunu da annem yazmış.
Evet, ben yazdım. Kırmızı kalp de koydum. Asya, güneşin efektleri falan çok güzel değil mi?
Çok iyi bence ama boşlar var.
Bir de ben Jüpiter'in o kırmızı lekesini biraz daha belirgin yaptım. Aslında orijinalinde o kadar belirgin değil. Sarı biraz, biraz orijinalinde. Ben o kırmızı lekesini biraz kahverengi, turuncu falan kattım. Daha belirgin olsun istedim. Ama ben çok beğendim. Astronot falan böyle orada yürüyor yüzeyde. Şurada bir şey var, dalgalanma var. Jüpiter, işte güneş falan, gezegenler. Çok beğendim. Asya'nın odası da çok yakışacak. Akşam baban geldiğinde astıralım onu odana, tamam mı?
Tamam.
Bazı boyalarımız arttı.
Çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yoruma yazın.
Evet.
Beğendiyseniz kırmızı kalp atın. Beğenmediyseniz üzgün surat atabilirsiniz. Veya bunlardan almak istiyorsanız Trendyol'dan bedava.
<laughs> Bedava değil canım. <laughs>
Hayır öyle değil. Kargodan bedava.
Ha, kargosu bedava, tamam. Bazı numaralar yetmedi. Yani sulandırarak yapmak zorunda kaldım. 3, 2, 1. Şu aralardaki koyu renkler çok gidiyor. Siyahı, işte parlament mavisi, koyu renkleri falan çok gidiyor. Onları sonlarına doğru artık sulandırarak yapmak zorunda kaldım.
Mesela bu ne? Bunu da merak ediyorum anne.
Ya işte orada güneş patlamasından <laughs> efektler.
Anne yani bu bir yine koluna benziyor.
Ama bak genel olarak şöyle bir bütün olarak baktığın zaman böyle gizemli, çok hoş bir görüntüsü var. Ben çok beğendim. Sen?
Ben de beğendim.
Tam Asya'nın tarzı zaten böyle şeyler. Asya gezegenleri, uzayı çok merak ettiği için çok ilgi alanı. O yüzden böyle bir şey seçtik. Ama devamı gelecek.
Ben seçtim, ben seçtim.
Evet, ama devamı gelecek değil mi Asya? Daha yapalım bundan.
Evet.
Çok zevkli çünkü. Yani herkese tavsiye ediyorum.
Hem de çok zor, karışık.
Evet, zor, karışık. Ama çok zevkli genel olarak. Yani bitince final çok hoşuma gitti benim. Çok zevkli.
Benim en sevdiğim yerler neresi göstereyim mi? Burayı sevdim. Burayı da, burayı da, burayı da. Bir de su yazıyı. Ya her yerini çok sevdim.
Evet, odana çok yakışacak Asya.
Ben burayı anlamadım. Burayı sevmedim. Bunu yeni korma ne?
<laughs> Böyle bir şey patlamış, sıçramış gibi duruyor.
Bu da boynuzu. Bu da boynuzu. Mesela bu da boynuzu. Bu da gözü. Ağzı böyle kocaman nasıl gidiyor.
Hadi videomuza veda edelim.
Bu benim olsun. Bay bay.
Hoşça kalın.